Duvar kağıdını iptal edip açık renk bir yüzey oluşturalım. Canlı çiçekler ve tasarım aydınlatmalar kullanarak ferahlık hissi oluşturabiliriz. Tavan için özel çizimler düşünelim. Her oda için farklı konsept. Orman, deniz, gökyüzü. Peter Pan, sen mi geldin? Sanki Peter Pan'la uçup yeni bir maceraya çıkmışsın gibi. Aa! Ne Peter Pan'ı Selin ya? Of! Eğlence parkında mıyız? Hadi Selin düşün. Şık detaylar düşün. Sofistike şeyler. Atmosfer yarat. Ah, bu adam benim bütün ayarlarımı bozdu. Ay bari hayallerimi rahat bırak. Alo.
Selin Hanım, Demir Bey lobide sizi bekliyorlar.
Yok canım, o Bora Bey'dir. Demir Bey olsa duramazsınız.
Demir Bey efendim, sizi bekliyorlar.
Tamam, teşekkür ederim. Önce ev, sonra ofis, şimdi otel. Bu adamı iple kendime bağlasam bu kadar peşimden gelemez herhalde. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Yuh sana be!
Ne oluyor Selin Hanım?
Çapkınlık yapacak başka yer bulamadın mı? Bu otel bizim müşterimiz.
O kadın
Ay kimse kim? Bana ne? Gidin başka yerde yapın ne yapacaksanız.
müşteri ilişkileri direktörü.
Ne?
O kadın müşteri ilişkileri direktörü.
Bir de müşteri ilişkileri direktörü. Sana gerçekten inanamıyorum.
Saçmalama. Yıldırım Bey tanışmak istedi. Ben de projenin detaylarını bildiğin için çağırdım seni.
Ama sana anahtar verdi.
Odaları gezmek istersek diye.
Ha.
Ya.
Yıldırım Bey sizleri bekliyorlar, buyurun.
Teşekkürler. Bu sefer ne oldu Selin Hanım?
Bora nerede?
Eğer sizin için de bir mahsuru yoksa ofise gönderdim. Otelin planlarını ve ölçülerini ona mail atacaklar. Geç kalıyoruz. Hadi.
Artemim'in başına sizin geçmenize çok sevindim. Sizi Japonya'daki çalışmalarınızdan takip ediyordum.
Teşekkürler.
Önceki çalıştığım şirket maalesef bazı değerlere sahip değildi. Bir takım başarılar elde ettik fakat dilimiz de yandı.
Maalesef böyle. Ne yazık ki iş ahlakının zayıflığı başarıları bile içten içe çürütüyor.
Ama sizin referanslarınız tam, itibarınız biliniyor, yeteneklisiniz. Ortaya neler çıkacak merak ediyorum.
En yetenekli iç mekan tasarımcılarımız işe başladı bile. Selin Hanım, son durumu Yıldırım Bey'e anlatmak ister misiniz?
Ben otelde konaklamak deyince otelde kalmak bir düş görmeye benzer. Birkaç gün kalır, bu düşü görür ve evimize döneriz. Peki bu düş neden odaların dizaynında da devam etmesin? Madem evden çıkıyoruz, niye evimize benzeyen bir yere gidelim?
İlginç bir düşünce tarzı. Devam edin.
Bazı odaları daha düşsel tasarlayabiliriz. Orman, gökyüzü, çöl geceleri atmosferi düşünün.
Siz ne dersiniz?
İyi uygulandığında eşsiz olur. Tabii oldukça stilize olacak.
Efendim çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hemen temizliyorum.
Gerek yok, başkasını çağır.
Hemen temizliyorum.
Çıkabilirsin.
Bitiyor efendim. Tekrardan çok özür dilerim.
Hiç önemli değil.
Yeter tamam, çık artık.
Hemen yenisini dolduruyorum efendim.
Bu konu artık seni ilgilendirmiyor. Muhasebeye uğra, işlemlerini yapsınlar. Yarın gelmene gerek yok.
Ama efendim.
Hiç problem değil. Alt tarafı çay döktü.
Ne derler bilirsiniz. Bir insanın bir şeyi yapma biçimi her şeyi yapma biçimini gösterir. Bir sorunu daha büyük sorunlara yol açmadan çözmek en iyisi. Haksız mıyım?
Risk almayı seviyorsanız belki.
Anlayamadım.
Küçük problemler çalışanlara eğitim verilerek çözülebilir. Ama yeni elemanın nerede ne zaman hata yapacağını bilemezsiniz. Ayrıca her küçük hatada birini kovsaydım eğer <laughs> herhalde her hafta yeni insanlarla çalışmak zorunda kalırdım. Bu riski almak istemem.
Biliyor musunuz? Ne zaman ben haklı mıyım desem etrafımdaki herkes haklısınız Yıldırım Bey der. Farklı bir fikir duymak güzel. Bunu söyleyecek cesaretinizin olması daha da güzel.
Ay, yo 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 yo, beni tekrar indiremezsin. Vallahi imanım gevredi. Aynı yolu üç pasta değiştirip bir daha gidemem.
Selin tamam bir dur. Bak ilacın.
Oh Allah'ım bu koku. Cennet gibi.
Hadi git al. Ben de arabayı park edip geliyorum.
Sen ne içersin?
İçmem.
Aa, kahve içsen ne olacak sanki? O da mı kurallara aykırı? Ha? Ay ne olur insani bir davranış göster yoksa ben gerçekten kafayı yiyeceğim.
Tamam. Tamam içeceğim. Oldu mu? Double ristretto venti. Badem sütüyle yapsınlar. İçine 2 parça buz. 3 değil. Badem sütünü sakın unutma. Aklında tutabilecek misin?
Tabii ki.
Güzel.
Alt tarafı bir kahve içecek ya. Bir paragraf sipariş veriyor. Yok ondan çeyrek olsun, bundan koymasın ama koklatsın. Hayır yani havan bana mı? Değil mi?
Hanımefendi badem sütümüz kalmamış maalesef.
Ha, olsun. Normal sütle yapalım. Ay sanki aradaki farkı anlayacak.
Yıldırım Bey'e anlattığın hayal odaları fikrini nasıl uygulamayı düşünüyorsun?
Düşünüyorum.
Yetişkin gibi düşünmeni öneririm.
Ne demek o?
İçindeki çocuğu kontrol et demek Selin. Umarım başarabilirsin.
İnsanlar yaratıcılıklarını içlerindeki çocuğa borçludurlar. Biliyorsun biz de tasarım yapıyoruz. Ne yapacaksın? Yasaklarına bir yenisini daha ekleyip hayal kurmamızı da mı yasaklayacaksın?
Sade ve şık tasarımlar Selin. Çocuksu değil. Ya bunu da böyle içiyoruz ama tadında bir tuhaflık var. Badem sütüyle değil gibi.
Vah vah. Organik bademle yapmadılarsa demek.
Hadi bitirdiysen kalkalım.
Hem beğenmedim diyorsun hem de sonuna kadar içmişsin.
Affedersin ama benim de kahveye ihtiyacım vardı. Hadi.
Ay sana da hiçbir şey beğendiremedik ya. Yok efendim çekirdekleri kötü. Yok efendim ben inek sevmem badem sütü olsun. Beyefendinin ağzının tadına göre bir şey bulamadık ya.
Ağız tadı değil Selin. Süte alerjim var benim. Yoksa badem sütünü zorluk olsun diye istemedim senden.
Süt içince ne oluyor?
Boğaz spazmı geçiriyorum. Nefes alamıyorum yani. Şaka değil.
Demir sakin ol. Sakin ol Demir, tamam bir şey yok, bir şey yok. Tamam imdat. İmdat ambulans çağır ne olur. Adam ölüyor ne olur. Ya ne olur. Ay tamam ne olur. Ambulans çağır lütfen ya. Tamam. Ay özür dilerim Demir vallahi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam bayılma bayılma ben de kaldım. Ya bir ambulans çağırsanıza be. Aa, tamam panik yapma ne olur ölme ne olur. Çok özür dilerim.
Demir Bey, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Zehirlenmiş gibi.
Merak etmeyin, gayet iyisiniz. Mideniz yıkandı. Sıvı takviyesi yapıldı, oksijen verildi.
Ne zamandır buradayım ben?
2 saat önce kız arkadaşınız getirdi sizi buraya. Ama biz açıkçası onun için daha çok endişelendik. Yani bayağı bir ağladı, ortalığı dağıttı diyebilirim.
Hı, evet, cazgırdır biraz. Yalnız benim kız arkadaşım değil.
Hayırlısı. Neyse, bu hafta bol bol su için. Bünyenizi zorlayacak gıdalar tüketmeyin. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Uyandın mı? Nasılsın? Dur ben doktoru çağırayım.
Dur dur. Ah. Konuştum ben doktorla.
Nasıl? Ne zaman?
Sen horul horul uyurken Selin.
Demir ben gerçekten çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Az daha ölüyordun. Gerçi bu her şeyi çözerdi. Ama vallahi ben öl diye yapmadım. Bak ben kötü bir insan değilim, tamam mı? Beni kötü bir insan gibi göstermeye hakkın yok.
Ay yok artık Selin ya. Ya şu halde bile mi?
Ya bak bunu baştan söyleseydin hiçbiri olmayacaktı. Öyle bin tane afili detay vereceğini aman diyeyim Selin'cim benim süt alerjim var diyebilirdin.
Aman diyeyim Selin, sus. Ne olur sus. Bak alerjiden ölmedim ama sen çenenle bir insanı gerçekten öldürebilirsin.
Ha ha çok komik. Ben çok korktum çok. Şimdi her yerim uçuklayacak. Zaten buraya gelene kadar biz...
Tamam. Tamam. Ne olur sus, tamam. Bak iyiyim. Bir sorun yok, yaşıyorum. Zaten geç kaldık işe. Hadi yürü.
Gel bana tutun.
Gerek yok. İyiyim ben.
Tutun bana.
Hayır dedim ya Selin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.